Galiba bu final olacak. Ee, şu an beşinci gecedeyiz. dördüncü geceyi kolay bir şekilde geçtim. Taktiği bilmediğim için e, bir ikisinde yandım. Evet, gerçekten bilmiyormuşum oyunu. Şimdiden öğrendim. Bu arada hile mile yok, merak etmeyin, her şey off durumda. Sizinle şimdi beşinci geceyi oynayacağız. Bakalım tekte geçebilir miyim onu bilmiyorum. Çok mu kolaydır, çok mu zordur? İnanın bilmiyorum. Ha, aslında denemesini de yaptık. Abi harbiden kolaymış ya. Yani ben zor diye düşünüyordum. Ama kolaymış. Neyse, laf fazla uzatmadan beşinci geceye başlayalım.
Bence de.
beşinci gece. Tamam abi, başladık. Bir dakika, ben rahat olamadım ya. Bir dakika. Cici. Sen eşek eşek bunu hemen mi geldin sen de ya? <laughs> Oğlum kulaklığı ayarlıyordum. Hemen jumpscare attı eşek. <laughs> Daha yeni başladık ya. Arkadaşlar az önce bir sorun yaşadım. Ondan dolayı geçemedik. Hemen Bonnie gelmiş üstümüze. Kusura bakmayın abi. Kulağımı
Kulaklık.
kulaklığı ayarlıyordum ses kasmak için de. Bonnie hemen üstümüze atladı. Yine mi atlayacak acaba? Çok dikkatli geçmem lazım. Foxy ayaklanmış ya.
Eyvah. Az daha beni yapıyorduk.
Tamam. Böyle yener miyiz cidden ya? Geçen sefer yenmiştik. Bu, bu geceyi de atlatırız diye düşünüyorum. Foxy. Evet. Tamam. Foxy'ye arada bakacağım. Freddy'den kurtuluyoruz eyvallah. Yine Freddy. Biri geldi. Cidden biri geldi. Kolaymış lan. Böyle yapa yapa daha halen şey olmadı. Sıkıntı yaşamadık. Foxy Allah kahretmesin. Tamam. Evet, bu taktiği uygulayın abi. Freddy önünüzde bakarsa direkt oradaki posterin burnuna basın abi. Freddy'nin burnuna. Arada şuna da bakın da orada. <laughs> Gitmedi, okey. Harika abi. Biri yakınımda. Ama şu anlık önemi yok. Chica galiba. Emin değilim. Foxy'ye de bakacağım ya. Chica ve Bonnie şu an sorun yaşatmayacak bana diye düşünüyorum. Çünkü onlardan kurtulabiliyorum kolaylıkla. Chica mutfakta. Tamam, kolay. Freddy. Tamam. Ama Foxy bir atlasa önüme. Biri geldi. Değil mi?
Bu çok mu kolay? Bana mı öyle geliyor ya? Başka kameraya bakmayacaktım ya. Neyse. Bir aya çok bakmamız lazımmış. Bakın. İşte taktiği öğrenin. Bir aya fazla bakın. Çok fazla bakın. Ama bir aya bakmanız lazım cidden. Tamam.
Sanki zorundalarmış gibi hissettirmiyorlar mı?
Hı?
Sanki zorundaymışlar gibi.
Vallahi zorunlu. <laughs> Eğer geceyi geçecekseniz arkadaşlar cidden bu taktiği yapın.
Yapabilirsiniz.
Sürekli bir aya bakın abi.
Yapın değil de yapabilirsiniz.
Arada çok sık da buralara bakın. Gelirlerse eğer.
Ya bir dinlesene.
Freddy. Burnuna basın onun da. Böyle geri şey yapıyor. Geri <laughs> ne yapıyor lan bu harbiden? Biri yakınlaşıyor. Tamam. Sorun değil abi ya. Geçtik. Oğlum bu kadar kolay mıydı oyun yoksa?
Bir şey diyeceğim. Bu taktiği yapın değil de yapabilirsiniz desen daha uygun olmaz mıydı?
<laughs> Eğer geceyi geçemeyenlere söylüyorum bunu. Bu taktiği yapın abi.
Yapabilirsiniz daha uygun.
Foxy'ye arada bakacağım. Aynen. Oğlum son anda ayaklanmasın bunlar ya.
Olabilir.
Aynen. Bonnie yakınlarında galiba. Geçeceğiz abi kolay. Aha. Geçeceğiz abi. Saat beş. Hadi bakalım.
Allah tamam.
Oğlum tekte geçersem var ya. Gerçi önceki bölüm. Huh. Allah cezanı vermesin seni.
Ne oldu?
Bonnie. Tamam. Daha bozulmadık, yıkılmadık. Taktik bozulmadı gençler. Böyle geçmek kolaymış. <laughs> Aha.
Abi çok easy bir şekilde geçtik galiba. Kolay bir şekilde geçtik.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Foxy'ye bu saatlerde hızlı bakmam lazım. Tamam abi, kolaymış. altıncı geceyi nasıl yapacağız? altıncı gece varmış bu oyunda.
E bilmiyorum hani niye öyle de söylüyorsun?
Aha geçtim lan. Oh be. Taktik kolaymış abi. Cidden kolaymış. Sürekli Freddy'ye bakarak böyle kazanabiliyormuşuz. Abi güzel. Good job sport. Güzel. Nice nice. Geçtik. Ama başka şey var mı ya? Onu... Ne? Harbiden altıncı gece varmış. Arkadaşlar umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Evet. Oyun harbi kolaymış. Dediğim gibi taktiği yapmayı unutmayın abi. Cidden çok kolaymış. Bir sonraki videoda görüşünceye kendinize iyi bakın. Ha bu arada like atmayı kesinlikle unutmayın. Discord'umuz var bizim. Discord sunucumuza da katılmayı unutmayın. Orada muhabbet ediyoruz, sohbet ediyoruz böyle. Neyse. Kendinize iyi bakın abi. Bay bay. FNAF bir bitmiştir. Ama altıncı geceyi geçeceğim. Onu, onu söyleyeyim. Sözümü tutayım. Bu arada FNAF iki varmış. On, ondan önce biz bir altıncı geceyi geçelim. Ondan sonra bitirelim bu işi. <laughs> Görüşürüz. Bay bay.